Doruk bilgisayarındaki bir dosyayı her saniyede 64 MB dosya yükleyebilen ve içi boş olan 32 GB'lık bir belleğe yüklemek istiyor. Doruk yükleme işleminin %90'ı tamamlandığı anda bilgisayarında aşağıdaki görselle karşılaşıyor. Buna göre dosya yüklemesi tamamlandığında bu bellekte kaç GB'lık boş yer kalır? 32 saniye kalmış arkadaşlar. Saniyede de 64 MB veri yüklüyormuş. Demek ki yüklenecek veri 32 çarpı 64'ten arkadaşlar 2 üzeri 5, 2 üzeri 6 budur arkadaşlar. 2 üzeri 11 MB'tır. Bunu GB'e çevirirsek arkadaşlar 1 GB 1024 MB'miş. Yani 1024'te 2 üzeri 10'dur arkadaşlar. 2 üzeri 10'a bölmemiz gerekir. 2 üzeri 10'a böldüğümüzde 2 GB olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 2 GB kalan dosya miktarı ve %10'a tekabül ediyor arkadaşlar. %10'u 2 GB ise tamamı arkadaşlar, yani %100'ü 20 GB'tır deriz arkadaşlar. Demek ki dosyanın tamamı 20 GB'miş. Hepsi atıldıktan sonra 32 GB'lık bir bellekte 12 GB'lık boş yer kalır. Doğru seçenek B'dir. Bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümü ile elde edilen sayıya o veri grubunun aritmetik ortalaması denir. Kaan, Eylül ve Doruk 3 kardeştir. 2010 yılındaki Kaan ile Eylül'ün yaş ortalaması 2012 yılında Doruk doğduğunda üçünün yaş ortalamasına eşittir. Buna göre 3 kardeşin 2020 yılındaki yaşları ortalaması kaçtır? Öncelikle arkadaşlar 2010 yılında Doruk olmadığı için sadece Kaan ve Eylül var. Yaşları toplamı x olsun arkadaşlar. Kaan ve Eylül'ün 2010 yılında 2 kişi olduğu için aritmetik ortalaması x bölü 2'dir arkadaşlar. 2012 yılına geldiğimizde ise Doruk yeni doğduğu için arkadaşlar 0 yaşında kabul edeceğiz. Kaan ve Eylül ise 2010 yılından itibaren 2 yaş Kaan, 2 yaş da Eylül yaşlanacağı için yaşları toplamı x artı 4 olacaktır arkadaşlar. Ancak bu durumda 3 kişi oldukları için aritmetik ortalama x artı 4 bölü 3 olacaktır. Bu iki aritmetik ortalama birbirine eşitmiş. Buradan 3x eşittir 2x artı 8 olarak buluruz ve x eşittir 8'dir arkadaşlar. X'i 8 bulduk. 2012 yılında üçünün yaşlarının aritmetik ortalaması 8 artı 4 bölü 3'ten arkadaşlar 12 bölü 3'ten 4 olarak bulunur. 2012 yılından 2020 yılına kadar arkadaşlar her biri 8 yaş yaşlanacağı için aritmetik ortalamada 8 artacaktır arkadaşlar. 4 artı 8'den yeni aritmetik ortalama 12 olacaktır. Doğru seçenek A. Kerem bir markette aldığı ürünlerin ücretini öderken görevli ürünlerin toplam 196 lira tuttuğunu fakat aldığı ürünlerden 5 tanesinde 200 lira ve üzeri alışveriş yapmış olması durumunda 3'er lira indirim olacağını söyler. Bunun üzerine Kerem Bey aynı şekilde 200 lira ve üzeri alışverişlerde fiyatı 3 lira düşen bir ürün daha alır. Kerem aldığı son ürünle birlikte yapılan indirimlerden sonra toplam 201 lira ödeme yapmıştır. Buna göre Kerem'in son aldığı ürünün indirimsiz fiyatı kaç liradır?
Öncelikle arkadaşlar 196 lira tutmuş olsun. Aldığı üründe X TL olmuş olsun arkadaşlar. 5 tane indirimli ürün vardı arkadaşlar. Bunlardan 5 çarpı 3'ten 15 TL düşülecek arkadaşlar. Son aldığı ürün de indirimli olduğu için 3 TL de onun için düşülecek. Toplamda da 201 TL ödemiş olacak arkadaşlar. Buradan x eşittir 5 artı 18'den 23 olur. Demek ki son aldığı ürün 23 TL'ymiş. Doğru seçenek. Deniz'in elinde kütlesi 12 kilogram olan bir çanta ve kütleleri kilogram cinsinden 12'nin asal çarpanları olan üçer tane ağırlık vardır. Deniz eşit kollu bir terazinin sol kefesine çantayı, sağ kefesine ise bu ağırlıklardan koyarak teraziyi dengelemiştir. Buna göre sağ kefeye koyduğu ağırlıkların sayısı kaçtır? 12'nin asal çarpanları arkadaşlar 12 eşittir 2'nin karesi çarpı 3'tür. 2 ve 3'tür arkadaşlar. Demek ki 3 tane 2 kilogramlık, 3 tane de 3 kilogramlık ağırlık vardır arkadaşlar. Çantanın ağırlığı 12 kilogramsa arkadaşlar buradan seçeceğimiz ağırlıkların toplamı da 12 olmak zorundadır. Bunu da arkadaşlar 2 tane 3 kilogramlıktan seçeriz. Toplamı 6 yapar. 3 tane de 2 kilogramlıktan seçtiğimizde toplamı yine 6 yapar. İkisinin toplamı 12 yapacaktır. Demek ki 5 tane ağırlıkla 12 kilogramı elde ediyoruz. Doğru seçenek D'dir. Aşağıdaki şekilde birbirleriyle dik kesişen ve her bir kenarı doğrusal olan bir ana cadde ile bir ara sokak arasında kalan bölgede bahçede bulunan incir, portakal ve erik ağaçlarının konumlarını belirten 3 nokta verilmiştir. Bu ağaçlardan ana caddeye en yakın olan erik, en uzak olan ise incir ağacıdır. Erik ağacının ana sokağa, ara sokağa olan uzaklığı 4 metre, portakal ağacının ara sokağa olan uzaklığı ise 5 metredir. Buna göre incir ağacının ana sokağa olan uzaklığının metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Öncelikle sokağa baktığımızda arkadaşlar erik ağacı en yakın, portakal ağacı ise en uzak oluyor. İncir bunların arasında. Erik ağacının sokağa olan uzaklığı 4 metreymiş arkadaşlar. Biz bunu kök 16 metre olarak yazabiliriz. İncir ağacının uzaklığı iyi olsun arkadaşlar. Portakal ağacı en, en büyük olduğu için uzaklık olarak bunu da kök 25 olarak yazabiliriz arkadaşlar. İ değeri kök 16 ile kök 25 arasında bir değer olmak zorundadır arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda ise sadece A seçeneğinde 2 kök 5 var arkadaşlar. 2 kök 5'i biz kök içerisinde 20 olarak yazabiliyoruz. Bu nedenle sadece A olabilir. Duru'nun doğum günü pastasının kütlesi 32 üzeri 2 gramdır. Duru bu pastayı aşağıdaki gibi 4 eş parçaya ayırıp 3 arkadaşına birer dilim verdikten sonra kalan dilimi kardeşi Kuzey ile birlikte eşit olarak paylaşmıştır. Buna göre Kuzey'in yediği pastanın kütlesi kaç gramdır? Öncelikle arkadaşlar 4 eşit parçaya ayırırsak 32 üzeri 2 bölü 4 dediğimizde bir tane dilimin gramını yani kütlesini bulmuş oluruz arkadaşlar. 3 dilimi arkadaşlarına verdik. Kalan dilimi ise kardeşiyle eşit olarak paylaştıysa arkadaşlar bir dilimi tekrar 2'ye bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da 32 üzeri 2 bölü 8'dir arkadaşlar. 8'de biz 2 üzeri 3 olarak yazarız.
32'yi de 2 üzeri 5 olarak yazdığımızda arkadaşlar 2 üzeri 5'in karesi bölü 2 üzeri 3'tür bu. Bu da arkadaşlar 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 3 olur. Buradan da 2 üzeri 7 olarak buluruz kardeşin yediği dilimin kütlesini. Doğru seçenek C. Belirli bir bölgede ev ve arsa alım satımı yapan Kaan Bey'in bu işlemlerde kullandığı birim fiyatları aşağıda verilmiştir. Kaan Bey 600.000 TL'ye aldığı bir evin satışından elde ettiği paranın tamamı ile bir arsa almış ve sonra da bu arsayı da satmıştır. Buna göre Kaan Bey'in bu arsa satışından elde ettiği kar kaç TL'dir? Evde dikkat edersek arkadaşlar 4000 TL'ye alıyor, 4400 TL'ye satıyor. Yani 4000 TL'de 400 TL kar elde ediyor. Kar oranı %10'dur arkadaşlar. 600.000 TL'ye bir ev alıyorsa %10 kar edecektir arkadaşlar. Yani 60.000 TL kar edecektir. Evin satışı sonrası elindeki toplam para 600.000 artı 60.000'den 660.000 TL olacaktır arkadaşlar. Arsa satışına baktığımızda ise 10.000 liraya alıp 12.000 TL'ye satıyor arkadaşlar. Yani 2.000 lira kar ediyor. 10.000 lirada 2.000 lira kar ediyorsa kar oranı %20'dir arkadaşlar. 660.000 liralık arsada %20 kar edecekse arkadaşlar 660.000'in %20'sine baktığımızda 660.000 çarpı 20 bölü 100'den sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 66.000 bölü çarpı 2'den 132.000 TL kar elde eder. Doğru seçenek C'dir. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşan sembol ile n çarpı A üzeri n sayısı gösterilmektedir. Buna göre üçgen içerisindeki 81 eşittir 9gen içerisindeki x eşitliğinde x kaçtır demiş. Üçgen içerisindeki 81 arkadaşlar üçgende 3 kenar olduğu için 3 çarpı 81 üzeri 3 şeklinde yazarız. Eşittir. Dokuzgen içerisindeki x de arkadaşlar 9 çarpı x üzeri 9 şeklinde yazarız. Buradan x üzeri 9 eşittir 3 çarpı 81 3'ün 4. kuvveti olarak yazarız arkadaşlar. 10'da 3. kuvvetini aldığımızda 3 üzeri 12 olur orası bölü 9'u da arkadaşlar 3'ün karesi şeklinde yazabiliriz. Buradan x üzeri 9 eşittir. Karesi şunu götürsün arkadaşlar. 3 ile de 3 üzeri 12'yi sadeleştirdiğimizde 3 üzeri 11 kalacaktır. X üzeri 9 eşittir 3 üzeri 11 ise her iki tarafında arkadaşlar 1 bölü 9. kuvvetini aldığımızda burada sadece x kalacaktır. X eşittir 3 üzeri 11 bölü 9 olarak bulunur arkadaşlar. Doğru seçenek D'dir.